Bugün dedim kendime çıkayım bir bahçeyi sulayayım. Bir de ne göreyim? Anam, o da ne? O da ne? Kaçıyor. Gördünüz mü? Nasıl da kaçıyor? O bana bakıyor. Ben ona bakıyorum. Bu ne biçim bir dünya diyor. Bu ne biçim bir hayat? Sonra kaçmaya çalışıyor. Kaçıp nereye gideceğim diyor. Sonra ben ona baktım, baktım, baktım. Sonra baktı ki bir şey olmayacak. Öylece bakıştık, bakıştık, durduk. Vay anam vay. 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 Vay sen nereye bakıyorsun sen ya? Ne oldu? Ne oldu? Nedir bu acaba? Yılan desen değil, akrep desen değil. Kertenkele desen benzemiyor. Acaba bu nedir ya Rabbil Alemin? Allah'ım sen neler yaratmışsın. Senin